Arkadaşlar, Duvar Arkası Ramazan Özel Programı'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hocam Afrika'dan geldi.
Evet, elhamdülillah.
Siz de hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Nasıl Afrika, nasıl onu soralım önce.
Afrika aynı bildiğimiz gibi.
Soğuk falan.
<laughs> Aç.
Nasıl?
Soğuk değil, sıcak Afrika'da. Ya işte insani yardım için gittik. Bizim bir derneğimiz var. Hakka adanmışlar. İlim, Kültür ve Gençlik Derneği. E, bu dernek kanalıyla biz insani ve İslami faaliyetler yapıyoruz. Çok sıkıntılar var. Özellikle dünya Müslümanlarında. E, sıkıntı had safhada. E, o yüzden biz de elimizden geldiğince onlara ulaşan köprü olmaya bağışçılarımızla e, ihtiyaç sahipleri arasında. Çünkü yardımlaşmayı Allahu Teala bize emrediyor. Kul Müslüman kardeşinin sıkıntısını giderme yolunda uğraştığı zaman Allah da o kulunun sıkıntılarının giderilmesi hususunda yardımcı olur buyuruyor. Biz de elimizden geldiğince e, bu hadis-i şeriflerde, ayet-i kerimelerde gelen doğrultuda yardımlar ulaştırmaya çalışıyoruz. Allah'ım kabul eylesin, Allah mübarek eylesin.
Amin. Allah razı olsun hocam. Benim IBAN'ıma da isterseniz. <laughs> Yok yok. Şimdi hocam hızlıca <laughs> ona göndermiyorsunuz.
Şahsi iban olmaz demiştik.
Yani benim I B A N'ıma göndermeyin. Şimdi özel bir soru var. Ben onunla start vermek istiyorum.
Evet, başlayalım.
Hocam. Şimdi görünmeyen şeylere diye geçiyor. Yani mesela nazar örneklendiriyoruz bunu. Yani gözle görülmeyen.
Yani nazar göze görünmeyen derken bir ışın mı olacak yani?
Ee,
Bu nazar.
yani şöyle kanıtlanamayan diyeyim. Şimdi nazarı ben diyor.
Yani elektrik de gözle görünmüyor ama işte bu çalışıyorsa bunda elektrik var işte de.
Ha, yani kanıtlanabiliyor. Şimdi bu diyor ki nazar kanıtlanmıyor. Ha, elektrik.
Heh.
Yani diyor ki bu aslında diyor bir enerjidir.
Enerji.
Böyle bir nazar diye bir şey yoktur. Bu enerjiyle, yani kötü niyetli birinin kötü bakışının enerjisidir. Bir nazar olayı diye bir şey yoktur gibi düşünceler var. Ya da şöyle de sorabilirim. Dinimizde nazarın yeri nedir tam olarak, nasıldır?
Tabii nazar vardır. Nazar ayeti vardır.
Evet, öyle soralım.
Zaten nazarın tercümesi, manası bakmak demektir. Nazar Arapçada zaten bakmak demek. Yani artık o bakış o meydana gelen tepkiye isim olmuş.
Hmm.
Hani hasta olur olmaz şifayı bulmuşsun diyoruz ya. Halbuki adam hasta olmuş ama şifayı bulmuşsun diyoruz adama.
Evet.
Şifayı kapmışsın. Hastalığı kapmış halbuki. Şifayı kapmamış. Yani ne demek? Allah'tan senin için şifa talep ediyorum. Allah şifasını verecektir. Allah'ın her yarattığı belanın bir şifası vardır demektir. Nazar da Kur'an-ı Kerim'de geçer. Nazar ayeti vardır. Ee, Bismillah. Ve in yekâdüllezîne keferû leyuzliqûneke bi ebsârihim. Habibim az kalsın kafirler bi ebsarihim. Ebsar da gözler demek. Bakış demek. Yine nazar bile demek değil. Bakışlarıyla, nazarlarıyla, zaten nazar bakış.
Seni az kalsın perişan edeceklerdi. Lemma semi'u zikra, ne zaman ki senin işte in, sana indirilmiş olan bu ayetleri duydular. Bu nasıl bir mucizedir? Her şeyi haber veriyor. Geçmişten haber veriyor, gelecekten haber veriyor. Ne bileyim, hatta münafıklar korkar diyor. Kendileri hakkında kimsenin görmediği yerde yaptıkları bir işin Allah tarafından haber verilecek diyor, korkarlar diyor. Çünkü bazı yaptıklarını haber veriyordu Allahu Teala. Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı diye haber veriyordu. Dolayısıyla burada da bu Kur'an'ı duydular ve bu Kur'an'ı duyduklarından dolayı sana artık öyle eyvah bizim açıklarımızı ortaya çıkaracak, bizim eski cahiliye dönemimizdeki düzenimizi yıktı diyerekten sana büyü de yapıyorlar. Efendimiz'e büyü yapmışlardır. Yani yok etmek için onu, engellemek için. Hatta ayet-i kerimede ve yemkuru bikellezine keferu, kafirler toplandılar ve senin hakkında kararlar aldılar, sana tuzaklar kurdular. Liyuthbituke, seni hapsedecekler. Ev yektuluke, ya seni öldürecekler. Ev yuhricuk, veyahut da seni çıkaracaklar, memleketten sürgün edecekler diye böyle istişare yaptılar. Halbuki Peygamberimiz orada değil. Ebu Cehiller toplanmışlar Darun Nedve'de. Böyle bir şeyin toplantısını yapmışlar. Allah haber veriyor. Ve yemkurune ve yemkurullah. Onlar senin hakkında bir sürü şeyler hazırlıyorlar ama kararlar veriyorlar. Allah da karşılığını hazırlıyor. Vallahu hayrul makirin. Allah bu gibi kötü insanlara karşılık hazırlayanların en hayırlısıdır diye geliyor. Dolayısıyla nazarın demek ki bir etkisi var. Dolayısıyla nazar haktır. İslamiyet'te nazarın yeri vardır. Nazar ayeti okuyabilir. Her gün Felak Nas'ını okur.
Hı.
Ne bileyim, yatacağı zaman Ayet-el Kürsüsü'nü okur. Amener Resulüsü'nü okur. Bunlar Allah'ın izniyle nazara birebir şifa olacaktır ve onu e, bertaraf edecektir Allah'ın izniyle.
İnşallah bu şekilde
Ama nazar haktır yani. Nazara inanmak zorundayız.
yani nazar var. Bu şekilde çözebilirsiniz. Mesela bana değmiyor genelde. Tabii güzeli herhalde, yakışıklı ama hocam genelde çocuklara falan. O yüzden herhalde buradan da düz.
Senin elbiseler düz olduğu halde değmiyor.
Aynen her şey düzgün ama nazar değmiyor.
Allah muhafaza etsin.
Amin inşallah.
Değmesin zaten.
Hocam şimdi Peygamber Efendimiz'den de bahsettik.
Mevlam değdirmesin.
Orada da bir e, merak edilen bir soru var. Bir e, yanlışım olursa düzeltin. Bir hadis-i şerifte geçen e, Peygamber Efendimiz için e, olmasaydı dünyayı yaratmazdım gibi Allah'ın söylediği bir
He levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk. Sen olmasaydın, sen olmasaydın Habibim felekleri yaratmazdım diye bir rivayet var.
öyledir herhalde. Evet, şimdi buna tabii böyle bir düşünce var.
Evet.
Yani e, biz sadece bütün dünya insanları ve biz e, o olmasaydı yaratılmayacaksak hani kendisini değersiz hissetme gibi insanın e, düşünceleri, duygusu oluyor. Yani bununla ilgili nasıl düşünmeliyiz, nedir doğrusu?
Nasıl yani? Kendini değersiz mi hissediyor?
Yani şöyle tabii şimdi diyor ki heh, evet onun gibi düşünülüyor yani.
Dünya onun için mi yaratılacaktı o zaman?
Benim için yaratılmadı, peygamber için yaratıldı.
Sizce? Evet, benim için yaratılmadı. Bir kişi için yaratılmış.
O zaman onun için yaratılmış olsaydı o zaman peygamber bu sefer değersiz hissedecekti kendini.
Ben ne yapacaktım o zaman şimdi?
O zaman herkes.
Ben ne yapayım? Şimdi bir kişi olarak düşünülüyor o zaman.
Evet.
Gelmiş ve geçmiş kainattaki insanların genel değersizliği üzerine çok önemli bir konu olarak soruyoruz hocam bunu.
Tabii bunu genelde bu gerçekten böyle bir şey var mıdır? Bu söz gerçek midir diye bunun
Hocam kestim, bu enaniyet midir? Yani ya biz acaba enaniyet mi yapıyoruz?
tabii ki böyle düşünen kişi enaniyet yapıyor demektir.
Evet.
Bu kibrin alametidir.
Evet.
Dolayısıyla Allah bize tevazulu olmayı devamlı emretmiştir. Peygamber kendisi için böyle bir söz diyelim gerçekten var. Ben mahlukatı senin için yarattım. Sen olmasaydın yaratmayacaktım. Böyle olduğu halde o zatın tevazusunu biz anlata anlata bitiremiyoruz. Küçücük çocuklarla bile şakalaşıyor. Veyahut da kendisini evinden kovanları, hicrete zorlayanları Mekke'yi fethettiğinde tekrardan affediyor. Amcasını bizzat yetmiş parçaya ayıran Hazreti Vahşi'yi, Ebu Süfyan'ın karısı Hind'i, Hind isimli zatı hepsini affediyor ve Müslüman olmaları için çaba sarf ediyor. Eğer kendisinde enaniyet olsa hepsinin kellesini uçururdu yani Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla Peygamberimizin bu hali de zaten e, bu kişilerin e, bu iddiasını da çürütmüş oluyor. Burada da Allah-u Teala'nın sen olmasaydın yaratmasaydımın manası şudur. Peygamber için yarattı demek değildir o. Çünkü Allah-u Teala yeryüzündeki her şeyi sizin için yarattı diyor. Peygamber için yarattı demiyor.
Ve bu ayet diğeri hadis-i şerif değil mi?
O hadis-i şerif ve zayıf bir hadis-i şerif.
Hmm.
Ama manen sahihtir. Peygamber Efendimiz'i Allah-u Teala niye böyle bir hitaplarda bulunmuş ve övmüştür? O onun en değer verdiği zattır ve e, çok nimetlere, en büyük nimetlere mazhar olmuş olan zattır. Ama en çok sıkıntıyı çeken zat da yine Peygamberimizdir.
Doğru.
Yedi tane çocuğu olmuştur. Altı tanesini kendi eliyle toprağa gömmüştür. Daha doğmadan babadan yetim kalmıştır. Doğduktan sonra kaç yaşında daha çocukken annesinden yetim kalmıştır. E nasıl oluyor yani şimdi?
Doğru.
Yani bun, bunları düşünmeden ya peygamber için yaratılmış ya biz burada ıskartaya mı çıktık? <laughs> Bunu söyleyen adam.
Gayet keyfi yerinde bu arkadaşın.
Ne, ne içmiş acaba yani?
Evet.
Ben ona öyle diyeyim yani. Ne mutlu sana, aklın yok yani. Bunu nereden çıkardın buldun da yani böyle bir şey sordun.
Hocam şimdi çok önemli bir sorumuz daha var.
Bütün sorular önemli.
Önemli. Bu da çok önemli.
İslamiyet'le alakalı olduğu için hepsi önemli. Hepsi bize bir soru, İslamiyet'ten bir meselenin öğrenmesi yetmiş sene nafile ibadetten üstündür. Şu an biz bak oturduğun yerden yetmiş sene nafile ibadet yok ama nafile.
Maşallah. Uçtuk. Borcum kalmadı inşallah. Ha, nafile pardon nafile. Gene olmadı ama Ramazan bitmeden
Nafileden. <laughs> Bir milyon nafile bir tane farzı karşılamaz. O ayrı dava.
Herhalde bulamayacağım.
Farzların, farzların hesabını ayrı soracak Allah. Ama nafile olarak çok sözde Allah'ın izniyle.
Onu da çözeceğiz inşallah hocam. Şimdi bir hadiste diyor ki ahirette herkes sevdiğiyle beraber olacaktır denilmiş.
El, el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir.
Beraberdir.
Evet.
Şimdi bu tabi açık bir konu. Özellikle misal bizim bir bölgemizde, mesela Karadeniz bölgesinde genelde insan sevdiğine verilmez. Sevmediği biriyle evlenir.
Öyle mi oluyormuş?
Bir ömür geçirir. Sonra da der ki ahirette biz kavuşuruz. Ama şimdi burada evlendiği biri de var. Belki o seviyor onu. Şimdi o kiminle o zaman, yani genelde Karadeniz'de aşk hikayesi çok olur.
Niye sevdiğine vermiyorlar?
Yani sevdiğiyle veyahut olamadı. Ege'de de olabilir. Şimdi Karadeniz'de sadece şey yapmayalım.
Ah.
Ama burada önemli olan konu şu. Şimdi kişi sevdiğiyle beraber olacak. İki kişiyi seviyorsa mesela ya da ne bileyim üç kişiyi sevdi diyelim. Üçüyle de mi birlikte veya evli ama beş kişiyi daha sevdi. E, sevdiği kişi de başka biri.
Oğlum ne yaptın sen öyle?
Yani burada karmaşık bir kompleks oluyor. Bunu nasıl çözeceğiz hocam?
Evet. Şimdi soruyu böyle aça aça gidelim. Şimdi bir kişi üç kişiyi seviyor, beş kişi seviyor. Bir gerçekten sevmek bir kişiye olur. İkinci, üçüncü, dördüncü kişiye olan sevgiler nefsani olmuş olur. Hatta ma cealallahu li raculin min kalbeyni e, fi cevhiydi galiba. Allahu Teala hiçbir kimsenin içerisinde iki tane kalp yaratmamıştır buyuruyor. Bu ayet-i kerime. İki kalp yaratmadığı için iki kişiyi sevemez.
Yalan yani.
Tabii ki yani işte nefsinden sevdiğini onunla nefsini tatmin ediyordur. Onu da seviyorum diyordur. Ama birini gerçekten seviyordur. Ee, bu bir kere bunu anladık. Ama sevmediği adamla evlenene gelelim. Sevmediği kadınla evlenene. Olabilir hangi bölge olursa olsun işte sevdiği insanla evlenememiş. Ama işte ayrılamıyor da. İşte ne bileyim bazı sebepler mecbur onunla evliliğe devam ediyor ama başkasını da seviyor. O adam da başkasıyla evlenmiş ya da. Ya da ölmüş. Ben ahirette ne yapacağım? Bunun da karısı oldum falan. Ya bu sorular bizzat aynı orucu kan işte ne bileyim işte kan çıkması abdesti bozar gibi kesin ya da ne bileyim işte su içmek orucu bozar gibi kesin şöyle de denilebilecek, cevap verecek bir soru değil. Sonuçta kişi öldüğünde imanlı olarak ölürse kocası da hanımı da ikisi cennette beraber olacaktır. Bunun ister sevdiği olsun ister sevmediği olsun.
Hmm.
Biz şimdi e, cenneti dünyadaki gibi kıyasladığımız için orayı anlayamıyoruz. Yani Kuyumcu teraziyle patates çuvalı tartmak gibi bir şey oluyor. Ee, Allah-u Teala cenneti tarif ederken size çok memnun olacağınız, işte hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği güzellikler hazırladım diyor. Tabi sahabe peygamberle beraber olmak için soruyor. Bizim hatunlar <laughs> şu adamla beraber olabilir miyim, olamaz mıyım? Şimdiki kocamdan kurtulabilir miyim, kurtulamaz mıyım diye soruyorlar bu soruları genelde. Cennet ehlinin kalbi bir insanın kalbi gibidir diyor hadis-i şerifte. Dolayısıyla nasıl ki bizim azalarımız, vücudumuzdaki azalar sağ elim sol elime kızıyor mu? Kızmıyor. Sağ kulağım sol kulağıma ya sen onu dinliyorsun ama ben onu dinlemek istemiyorum deyip kapatıyor mu kendini? Kapatmıyor. Bir uyum içerisinde cennet ehlinin de hali böyledir diyor. Cennete uygun bir şekilde bütün beraberliklerde olacağı için. Ama bu soruda ben işte sevmediğim bir kişiyle beraberim, e, onunla beraber mi olacağım diye. İşte bir rivayet hepsiyle beraber olabilir. Bir rivayette de en son kiminle nikahlı olarak vefat etmişse o kişi onun hanımı ya da onun eşi olacaktır diye şey olur.
Hmm, onunla. Ama yani bunlar çok büyük sorunlar olacağını zannetmiyorum. Yani cennete girmişsin.
Ya işte cennete gir de böyle sorular soruyorlar işte insanın aklına getirirler.
Hani derdinin bu olması <laughs> yani düşündürücü. Yani yani belli ki cennet bizim idrak kapasitemizin şu an için üzerinde bir konu aslında.
Tabii ki ya biz Allah-u Teala'nın bize haber verdiklerine inanıp zaten onlar yeterlidir yani.
Ee, bence de.
Sayılan şeyler altlarından ırmaklar akacak. Ne istiyorsan yerine gelecek.
Villalar yani yeterli bence de.
Yani ya villa dediğin ne? Şimdiki villaların altından kanalizasyon geçiyor. Onun altından şarap ırmağı akıyor, süt ırmağı akıyor, bal ırmağı akıyor, zemzem suyu akıyor. Yani biz nasıl anlayabilirsin cenneti yani şimdi?
Mükafat seviyesi bu. Doğru.
Sorduğu soru. Allah'ın yani hazırlamış olduğu yerde zerre kadar sorun çıkabilir mi?
Doğru.
O yüzden biz oraya girmeye uğraşalım.
Derdimizi bir girelim. Sonra diğer konuları zaten çözülür gibi geliyor. Belli ki her şey çözülüyor yani.
Evet.
Hocam valla bugün de ağzınıza sağlık.
Allah'ın izniyle.
Hem hoş geldiniz hem de teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Yani e, sorular devam ediyor. İnşallah devam edeceğiz Ramazan boyunca.
Olur. Olur Allah'ın izniyle.
Güzel de gidiyor Ramazan'da. Allah razı olsun. Kendinize dikkat edin siz de. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.